Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Aziz ve muhterem Müslümanlar. Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da kullarını defalarca tatlı tatlı ikazlarla beraber beyan buyuruyor. İkaz ediyor, anlatıyor, bildiriyor. Ve en önemli ikazlardan biri de Mevlamız buyuruyor ki, vaktin geldiğinde, yani ölüm anında geldiğinde, çünkü her canlı, her nefis bu ölümü tadacaktır diyor Hazreti Allah. Her nefis. Hiç kimseye es geçmeyecekler yani. Ve vaktin geldiğinde bir dakika ileri, bir dakika, bir saniye, bir saniye asla oynamaz. Vaktin geldi gidersin. Daha sonraya bırakılmazsın. Can boğaza geldiğinde, iş bittiğinde ve kîle men rak denirsen, haydi derler. Doktorlarını çağır, hocalarını çağır, kimleri çağır, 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 evlatlarını çağır. Çağır. Ama vaktin geldi, haydi oradan. Ayrılık vakti geldi, ayrılık vakti. Ama herkes üzerinden attı olayı. Düşünmemeye çalışıyor. Ya bana sanki daha sonra işleri bittiği zaman gelecekmiş gibi randevu yapmış sanki. Öyle anlaşma yapmış sanki, öyle bir hale bürünmeye çalışıyor. Yok öyle bir şey. Ummadığın an haydi bakalım diyorlar. O yüzden kendimizi mutlaka ve mutlaka her an hazırlık tutmamız lazım. Bununla alakalı Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bak dün bir cenazedeydik Fatih'te. Bak şimdi bir cenaze çağrılıyoruz. Ve bundan önce biz duyduklarımız, nicelerini duymuyoruz. Duymuyoruz ama niceleri gidiyor her gün, her gün, her an, her an. Ve Efendimiz buyuruyor ki, ölüyü üç şey takip eder. Beraber bir inceleyelim. Kaç şey takip eder? Üç şey. Bir, ehli takip eder. Malı takip eder. Ameli takip eder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama kabre geldiği zaman kabre iki tanesi geri döner. Ehli ve malı geri döner, amelleriyle baş başa kalır. Niceleri görüyoruz. Annelerini kaybedebilir, babalarını kaybeder, evlatlarını kaybedebilir, kendi artık herkes kendine göre bir şey kaybeder. Oo, çok sevdiğimi kaybettim. Ama koyduktan sonra bir müddet sonra hadi bakalım devam. Demek ki o yüzden insan neyle baş başa kalıyor? Efendimizin ameliyle baş başa kalır. O amellerinin durumu nasılsa, gerçekten hazırlıklıysan, hazırsan ne mutlu sana. Ama hazırlıksız yakalandıysan, eyvah hazırlıksız yakalandım dersen ne olacak halin?
O yüzden bize yakışan bir mümin olarak her anımız hazırlıklı olmalı. Yoksa dünyaya dalarsın. Dünya zevkleri sana tatlı gelebilir. Dünya aldatır diyor. Allah'ımız buyuruyor. Ve mel hayatü'd dünya illa meta'ul guyur diyor. Gurur. Dünya hayatı olmadı ancak aldatıcı bir meta oldu. Aldatır seni dünya diyor. Aldanırsın. Ama o zaman eyvah demek zorunda kalırsın. O yüzden ayetlere kulak vermeli, aldanmamalıyız. Çünkü siz aldanmayı sevmezsiniz.
fmhaber.com.